Mehmet Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. E, efendim öncelikle e, sizi izleyenlerimize hem sizi hem işletmenizi bir tanıyabilir miyiz efendim?
İşletmemiz bin dokuz yüz yetmiş üç yılında taş baskı zeytinyağı fabrikası olarak işletmesi olarak kurulmuş. iki bin on bir yılında biz devraldık işletmeyi.
Evet.
iki bin on bir yılından sonra kontine sistem dediğimiz sisteme geçtik.
Evet.
Birazcık daha modern sistem günümüzde. Şu gün bugüne geldiğimizde hem soğuk sıkım hem sıcak sıkım iki şekilde yağ üretmekteyiz. Bölgemizde Aydın bölgesi olduğu için memecik cinsi zeytini, zeytin üretiyoruz genelde. Zeytinlerden yağları üretiyoruz.
Evet. Nasıl bu sene rekolte, memnun musunuz?
Bu sene geçen yıllara nazaran verim düşüklüğünü yaşıyoruz.
Evet.
Verim düşüklüğünü yaşıyoruz.
Ama e, kalite daha iyi galiba.
Evet, bu sene asitlik değerlerimiz çok iyi. Mesela genelde hep ekstra virgin diye adlandırılan tarzdaki yağları ürete-, üretebiliyoruz. O da zeytinin kendi yapısından kaynaklanan bir şey.
Evet. E, efendim e, <clears throat> tabii e, zeytinyağı çok önemli bir konu. E, sizin bölgenizde, yani aldığınız gelen zeytinler sürekli bölgenizden mi geliyor?
Evet, genelde bu bölgeden geliyor. Bizim hani dışarılardan çekmiş olduğumuz, almış olduğumuz zeytinler de var. Hani sadece memecik zeytin değil de kimi müşterilerimiz domates zeytinin yağını istiyor.
Evet.
Kimi zeyt-, kimi müşterimiz çekişkenin yağını istiyor. Kimisi gemliğin yağını istiyor. Buna göre, tale-, talebe göre ham maddeyi alıp kendimiz değerlendiriyoruz.
Siz e, müstahsilin e, zeytinlerini sıkıyorsunuz.
Müstesna zeytinyağı sıkıyoruz.
Kendi kendi markanız da var mı?
Kendi markamız, Güneş, Güneş Zeytincilik diye kendi markamız var.
Evet.
İnternet sitemiz var Güneş Zeytincilik diye. Artı e-ticaret sitemiz var tekrardan.
Evet.
Güneşin Çiftliği diye. Buradan ambalajladığımız ürünleri gerek zeytin, zeytinyağı, gerek incirli zeytinyağı, bunların hepsini pazarlıyoruz.
Kendi markanız dediniz, e, e, şu anda yaratıyorsunuz. E, bu internetten e, satışı ne şekilde tüketici ulaşabilir? Yani bir internet adresiniz var mı?
Güneşin Çiftliği nokta com'dan ulaşabilirler bize.
Evet.
Buradan istedikleri ticareti yapabilirler. Üç gün içerisinde kapılarına teslim şeklinde, adres teslim şeklinde.
Evet. Nedir peki bir, yani sizin zeytinyağının fiyatı nedir efendim?
Ya şu an ambalaj maliyetine göre de değişiyor ama şöyle söyleyebileyim. Hani otuz beş kırk lira arası evlerinde en kaliteli yağ yiyebilecekler.
En kaliteli yağ otuz beş kırka yiyebiliyorlar. Ancak internette e, birçok e, firmanın e, zeytinyağı, işte süper bizim zeytinyağımız diye e, yirmi beş liraya, yirmi liraya çok enteresan fiyatlar duyuyoruz. Bunlarla ilgili e, ne düşünüyorsunuz? Tağşişli midir bunlar? Nedir?
E, tağşiş zeytinyağı Şöyle ham madde olarak ham daha yeni makineden çıkmış olan zeytinyağının tonlarca kilosunu biz zaten çiftçimizden, üreticimizden yirmi iki yirmi üç liraya kendimiz alıyoruz. Daha ambalaj maliyeti var, filtre maliyeti var. Bunları bilmeden on beş on altı lira zeytinyağının hepsi tağşiştir.
Evet. Hepsi tağşiştir değil mi?
Tağşiş.
Zaten bir de şey, şimdi yeni bir şey var. İşte kilo çoğaldıkça işte yirmi kilo, otuz kilo alana yüzde yirmi, yüzde kırk indirimler söz konusu. Tabii bu da tağşişli olduğunu gösteriyor herhalde.
Zeytinyağının kâr marjları çok düşük.
Evet. Bölgenizde var mı efendim merdiven altı dediğimiz kaçak zeytinyağı üretenler var mı?
Bizim bulunduğumuz bölgede yoktur. Ama otuz kilometreleri, otuz kilometre beri geçtiğimiz zaman birkaç kaçak yağ üreten firmaları biliyoruz kendimizden.
Biliyorsunuz. Bunlarla da herhalde
Sürekli uğraşıyoruz. Sürekli uğraşıyoruz.
Tarım Bakanlığı'na burada e, çağrı yapalım ve bir denetimlerin artması için.
Evet. Evet.
E, tabii buradan sizi yetkililer de izleyecek. E, yetkililerden buradan, e, devletten, yetkililerden istediğiniz bir şey var mı? Yani e, size yeteri kadar e, destek çıkılıyor mu?
Ya şu tağşişin önüne geçmeye de gerekiyor ilk başta.
Evet.
Başka zeytinyağı olmayan, zeytinyağı alakası olmayan yağları paketleyip zeytinyağı diye piyasaya süre-, sürebiliyorlar. Bu kez tüketici gerçek zeytinyağını yemediği için bizim pazarımızı etkiliyor. Hem fiyat olarak pazarımızı etkiliyor, hem zeytinyağımızı kötülemiş oluyor.
Evet. Zeytinyağı önemli, aslında önemli bir besin kaynağı. Yani e, ülkemizde maalesef tüketim çok az. Yani e, şöyle bir çok kabaca böyle bir e, şey yaparsak Ankara'ya kadar <laughs> diyebiliriz.
Bu dakikadan sonra Ağrı'daki bir vatandaşın da bilinçleneceğini düşünüyoruz.
Evet.
Çünkü tadarak, deneme yanılma yöntemiyle gerçek kaliteye ulaşacaklarını biz de düşünüyoruz.
Zaten yetkili e, doktorlar, profesörler bunun faydalarını her gün, her fırsatta anlatmaya çalışıyorlar. E, inşallah e, vatandaşımız da biraz daha bilinçlenir de yani bizim <laughs> çevremiz kadar Yunanistan bizim e, kaç katı zeytinyağı üretiyor değil mi efendim?
Evet, Yunanistan bizden fazla zeytinyağı üretemiyor aslına bakarsanız da
Şey, tü- tüketiyor pardon.
tüketiyor.
Üret, tüketiyor.
Tüketmesi bizden fazla zeytinyağı tüketiyor. Daha çok sağlıklı yaşıyorlar.
Evet.
Biz de eskiden kalmış bu katı yağlar, matı yağlar
Onlar bir kalbe zarar tabii.
büyük galiba.